Aa, Efe suya dalmış. <laughs>
Kulağımı tıkadım.
Kulağını mı tıkadın?
Duyamıyorum, duyamıyorum.
Kalk bakayım, kalk. Gerçekten dağıldı. Kafanı soktun mu suyun?
He.
Gerçekten sokmuş suyun için.
Bak, bunu bilerek aldım. Neden?
Neden?
Şunun için.
Ha, serinletiyorsun. Dur ben de seni serinleteyim biraz.
Ben kafamı da yapabiliyorum bununla.
Emir sen gel, Emir'i de serinleteyim gel. Şu.
Bak ben şöyle de yapıyorum.
Nasıl? Dur ben dökeyim. Getir kafana ben dökeyim. Dur.
Hayır. Aa.
<laughs> Efe ne oldu?
Ağzıma girdi.
<laughs> Nereye girdi?
Anne, Emir, Emir pırt yaptı sanırım.
Emir pırtmıyor.
Aa, ben de az önce dedim.
<laughs> Ne, hangi oyuncaklarınız var? Bakayım. Bir tane
Anne burnuma su kaçırdım ya.
Cup daldı. Başka hangi oyuncaklarınız var?
Emir son iki cumburlop. <laughs>
Ona mı gülüyor?
Son iki cumburlop.
<laughs>
Son iki cumburlop. <laughs> Bunu hatırlıyorsun, bir kere daha yapmıştık. Bunu öyle yapmıştım ha. Yine son iki cumburlop.
Küçüktü o zaman.
<laughs>
Efe, şununla ben size yeni oyuncaklar getireyim mi?
Anne onu versene. Onu ver. Onu ver.
Yeni oyuncaklar getireyim geleyim.
Tamam.
Tamam mı? Ben size durun şununla oyuncak getireyim.
Emir, ey.
Arkadaşlar şimdi Efe'ye şaka yapacağım. Bekleyin. Bir iki oyuncak bulacağım. Çantamın içinde oyuncak şey vardı. Böcek. Heh. Ta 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 tam. Bakın. Şimdi bunu en alta koyayım. Şöyle oyuncak böceği. Evet. Bir iki oyuncak bulmam lazım. Şimdi hemen salonda bir iki oyuncak bulalım. Bakalım neler var. Onları ne oyuncak bulabilirim. Ha, şu bisikletli çocuğu koyabiliriz. Bir tane balon koyabiliriz. Yumuşak balon. Başka? Ha, bir tane bardak koyabiliriz. Bardakla da oynayabilirler. Başka? Aa, başka? Başka oyuncak bulamadım. Bakıyorum. Heh, bir tane uçak koyabiliriz. Tamam, şu an görünmüyor. Bu kadar yeter. Efe, size çok güzel oyuncaklar getiriyorum. Heh. Heh. Dökeyim mi suya? Ha? Suya döküyorum.
Bu ne? Ah!
<laughs>
Ben diyorum ki o ne?
Hayır hayır Atma. Hayır atma. Ne oldu?
Nerede o?
Efe onu ezemezsin. Efe bir dakika dur anne. <laughs> Efe bu oyuncak bir böcek Efe. Oyuncak sadece. <laughs>
Götür onu götür onu.
Hayır anneciğim. <laughs> Bak Emir korkacak mı gibi. Emir bak böcek Emir. Bak böcek. Bak Emir. Ay canım cici cici.
Anne. Anne. Git yoksa.
Bak yüzdürüyor böceği. Bak yüzdürüyor Emir böceği.
Anne git yoksa.
Hayır sakın. Sakın. Tamam. At böcek de sizle biraz yüzsün, tamam mı?
Böcek yüzmeyecek.
<gasps> Böcek nerede?
Öldüm. <laughs>
Aa, böcek burada. O zaman böcek böyle gelsin size. Tıkır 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 tıkır. Efe bak geliyor.
Anne.
Bak nasıl ayakları da hareket ediyor.
Anne bak gelme. Bak benim elimde ne var?
Tamam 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 gidiyorum. Arkadaşlar yakalandım.